Türkmenistan'da devam eden sıcak havanın arka planında, vatandaşların içme suyunun kesilmesi sorunu devam ediyor. Aşkabat'ın ilçelerinde su temini sürekli olarak kesiliyor. Bazı çok katlı binalar en az beş gündür sulanmıyor. Bu durum kent sakinlerinin yaşamlarını olumsuz etkilemektedir. Bu, bir R F E, R L muhabiri tarafından bildirildi. Muhabirimize göre, su kesintisi ile ilgili olaylar geçtiğimiz haftalarda yoğunlaştı. Başkentin dokuz Ekim on bir mahallelerinde ve Parahat'ın bir ila iki eksi üç mahallelerinde durum daha da içler acısı. Parahat iki beldesinde ona yakın çok katlı ev beş gündür sulanmıyor. Bölge on birdeki en az on çok katlı evin sakinleri dört gündür susuzluk çekiyor. Farap'ta bir adam öldü. Nüfusa elektrik temini ve içme suyu sorunu devam. altı ila yedi Temmuz gecesi dokuz ila on ilçelerinde de su kesintisi yaşandı. Bu evlerin bazılarına yedi Temmuz sabahı, bazılarına ise akşamları su verilmemektedir. Adının Mengli olarak değiştirilmesini isteyen bir bölge sakini, su birkaç saat veriliyor ve ardından birkaç saat daha kesiliyor, dedi. Parahat bir ilçesinde de benzer bir durum tekrarlanıyor. Bu mahallenin sakinleri kısmen sudan kesilmiş durumda. Huzurlu iki bölü dört mahallesinde gündüz su veriliyor, gece kesiliyor. Bu durum, sıcak havaların devam ettiği bu günlerde nüfusun günlük hayatını olumsuz etkiliyor. Sakinleri yemek pişirme, banyo yapma ve tuvalet konularında zorluklarla karşılaşıyor. Su, başkentin su idaresi tarafından bazı ilçelerin sakinlerine dağıtılıyor. Ancak özellikle büyük araçlarla getirilen bu su tüm sakinlere yetmiyor. Su taşımacılığı söz konusu olduğunda önünde büyük bir kuyruk var. Ancak su, tüm sıraya girenlere yetmiyor. Muhabirimize göre, su kaynağının düzenli olarak kapatılması ve sebepleri hakkında yerel makamlardan net bir açıklama veya bilgi yok. Ancak Aşkabat Su İdaresi'ni arayan mahalle sakinleri, sorunun su borularının kesilmesinden kaynaklandığı ve sorunun çözülmesi için çalışmaların yapıldığı söylendi. Su borularındaki su gereğinden az. Bu da boruların yırtılmasına ve bozulmasına neden oluyor. Ayrıca düzenli olarak elektrik kesintisi oluyor.
Kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız.